Orada turuk edai oluyor. Ondan dolayı yani İbn Cezeri neşir kitabını şey yaparken turuk edaiye ile turuk nasiye ile beraber ikisini beraber şey yaptı. Ama turuk edaiye dediğimiz gibi yani nasiye dokuz yüz seksen tarik yani. Ee, işte fazla şey olduğu zaman da da e, geliyor e, bini geçiyor yani. Ondan dolayı fehiye zuha elfi tariqin tecma'u. Ama İbn Cezeri e, rahimahullah e, şeyden bahsederken e, yani turukları seçerken bazı şartlar koydu. Bazı şartlar. Şimdi dedik ki burada وَهِيَ أَصَحُّ مَا يُوجَدُ الْيَوْمَ فِي الدُّنْيَا وَأَعْلَهُ. Tabi şeyden sonra وَجُمْلَةُ مَا تَحَرَّ عَنْهُ مِنَ الطُّرُقِ بِالتَّقْرِيبِ نَحْوُ أَلْفِ طَرِيقٍ ثُمَّ جَمَعْتُهَا بِالتَّحْقِيقِ فَإِذَا هِيَ تِسْعُمِائَةِ طَرِيقٍ وَثَمَانُ طَرِيقٍ. Tabi kaç tane oluyor yani turukul edai? otuz yedi tane aşağı yukarı. otuz yedi otuz sekiz tane oluyor falan. Yani leyset mevcudeten fil kutub. Kitaplarda yok yani. Ee, dedi ki وَهِيَ أَصَحُّ مَا يُوجَدْ الْيَوْمَ فِي الدُّنْيَا وَأَعْلَهُ. Ama şartlarına lem nezkur fiha illa bu şartları koştu İbn Cezeri. E ben Türkleri seçerken bu şartlar olması lazım. Çünkü İbn Cezeri Hazretleri biliyorsunuz eskiden kıra'a bil ahruf da var idi. Kıra'a bil huruf. Şimdi yoktur yani. Ne gibi mesela? Şimdi gelir sadece sadece ne yapar mesela? Hoca Efendi'ye hilafları okur. Mesela huzva huzva. Ondan sonra geçer mesela hangi harfte hilaf vardı? Hilafları okur. Ona ve kara aleyye bil ahruf ev bil huruf yani. Bu eskiden vardı yani zaten yani. Çok bakar hatta İbn Cezeri kendisi yani okumuş yani. Ve qara'tu aleyhi'l ahruf. Sadece harfleri okudu yani hilaf. Mevzu yani ferşiyetleri sadece okudu yani. Ben geliyor Maliki Meliki. İhdina sırata es-sirata ez-zirata. Burada bitiyor mesela ahruf. Ondan sonra geliyor e, mesela şeye Bakara'ya. Bakara'ya geldiği zaman da iç hilaf nereden başlıyor? Yuhadi'une yahda'une mesela. Yekzibune yukezzibune. Ondan sonra geliyor mesela diyelim ki e, inniye inni a'la mesela. İlâ ahirihi. Bunu ne söylerler?
Bil ahruf.
Heh, kara aleyhi bil ahruf. İbn Cezeri diyor ki ben çok hocalarda ahruf okudum ama ben şu anda yazdığım kitabı bunlar, bunlardan bahsetmeyeceğim. O inden bahsedeceğim ki bu hangi senedi zikrettiğim zaman da şimdi bizim de senedimiz zaten ona ittisal ediyor ya. Yani diyor ki ben hangi senedi zikrettiğim zaman da hangi tarikı zikrettiğim zaman da bu tarikı ben baştan sona kadar okudum hocaya.
Baştan sona kadar yani okudum. Yani Fatiha'dan ila Suret-i Nes'e kadar okudum. Çünkü İbn Cezeri biliyorsunuz Ayduk diye mesela e, hocalarından birisi mesela nereye kadar okudu? İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Buraya kadar okudu. Fe ecazehu yani. Bakın diyor bazı yerlerde diyor ve qara'tu aleyhi el Fatihate mesela ve hams min suretil Bakara mesela. Fe ecazeni. Ama bunları zikretmedi İbn Cezeri mesela turuklarında yani. İlla hangi baştan sona kadar okumuşsa onları zikretti yani. Şimdi bu bir şartı İbn Cezeri'nin. İkinci şartı zaten bak diyor ki eee men tebete indena ev inde men tekaddemena min eimmetina adaletuhu. Yani çünkü İbn Cezeri muhaddis olduğu için yani bazen de hadise kayıyor yani. Şimdi biliyorsunuz bazen hadiste icaze vardır bil murasele derler ona. İcaze bil murasele ne demek yani mesela şimdi? Mesela biliyorsunuz Emin Sarac Hoca Muhammed Zahid el-Kavseri'den icazet rivayet ediyor yani. Ee, şimdi bakarsın bir tane festedir yani. Fes. Emin Hoca'yı görmemiş ama bir hoca, bir öğrenci gelir diğer hocam filan oğlu filan yani sizden icazet istiyor tebarruken yani. Hoca efendi de yazar onun için. Buna derler icaze bil murasele. İcaze bil murasele. Ha, muhaddisler yanında geçerlidir, geçerlidir. Sıkıntı yok yani. İbn Cezeri'nin de böyle icazetleri vardı kıraatta. Hatta onları da zikretmedi burada. Zikretmedi yani. Şimdi bir de diyor ki adalet çok önemlidir. İbn Cezeri diyor ki bir de yani o turuklar, o raviler, o falanlar, hocalar, hocalar ya benim yanımda adaleti yüzde yüz ya da inde men tekaddemena. Ondan sonra ve tahakkuku luqiyyuhu limen ahaza anhu. Bak tahakkuk ne? Luqi. Görmesi lazım yani. Lika ma'ahu yani. Yok sadece muraseleden icazet. Bu şartların aynı koştu İbn Cezeri hatta bu kitabı telif etti şeydir ki. Bir de ve sahhat muasaratuhu. Ve sahhat muasaratuhu. Aynı muasır olsun. Çünkü sanki yani hadis okuyanlar Buhari'de Müslim'in şartlarına benziyor değil mi? Ve sahhatel muasara falan yani. Ve İbn Cezeri rahimehullah ee, bu şartları koştu tarikleri seçmek için. Ondan sonra dedi vaktasartu. Vaktasartu da manası sadece ben bu şartlara göre iktasartu yani. Seçtim yani tarikleri. Oldu mu inşallah yani? Bu önemli noktadır hocam yani. Onun da ne dedi? وَهَذَا iltizamun. Bu şartlar, bu yani nasıl diye şeylik lem yaka' li gayrina mimmen ellefe fi hâzel ilm. Yani diyebiliriz yani İbn Cezeri rahmetullahi aleyhi eğer telif etmeseydi yani hakikaten yani bu kitabı neşir kitabı yani kıraat kaybolmuştu.
Kıraat kaybolmuştu yani. Allah razı olsun kendisinden. Hatta bazı diyorlar e, şimdi biliyorsunuz yani medrese ikiye bu Meşrikiye, Mağribiye medreseler var. Bir Fas Mağribiye, bir de Meşrikiye. Aslında diyorlar zaten e, yüzümüzü bayaz etti yani. <laughs> İbn Cezeri ki Meşrikler için bir öyle bir kitap yani telif etti veyahut da hep Mağriblerde kalırdı isnatlar falan şey yani. Ama İbn Cezeri'ye baktığımız zaman hatta Mağriblerden de Dani'den aldı, Şatibiye'den onları da yani aslında yani unutmadı, Allah rahmet eylesin. Diyor ki وَمَنْ نَظَرَ أَسَانِيدَ كُتُبِ الْقِراءَاتِ وَأَحَاطَ بِتَرَاجِمِ الرُّوَاةِ عِلْمًا عَرَفَ قَدْرَ مَا سَبَرْنَا وَنَقَّحْنَا وَاعْتَبَرْنَا وَصَحَّحْنَا. Eğer bir de diyor bu işe girdiği zaman da biraz ne kadar biz yorulduk bu iş için yani. Ne kadar tenkih ettik, tetkik ettik, tahkik ettik, tasih ettik yani hatta bu sonuç olarak buna vardık yani. Bir de İbn Cezeri neşir kitabını telif ediyor kırk sekiz yaşında. kırk sekiz yaşında telif eden bir kitap İbn Cezeri zaten on on beş yaşından kıraatları bitirmiş, kırk sekiz yaşına gelen birisi ne olmuş yani? Bir şey tam piri olmuş yani. Öyle bir kolay bir şey değil yani. Diyor ve hâzâ ilmun, bu çok önemlidir. Bu ilim, eşit yani kıraat ilmi, ev turuk ilmi diyelim yani. İlmun uhmile. Maalesef ihmal olundu. Ve babun uglika. Ve sebebul a'zamu fi terki kesir minel kıraat. Diyor bu işte bu, bu sebep turuklardan anlamamak çok kıraatları ulaşmadı bize veyahut terk olundu. İbn Cezeri diyor. Vallahu Teala Vallahu Teala yahfazu ma baqi kendisi. Allahu Teala işte kalan kıraatlerde kendisi yani inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Ya şimdi bir soru, şimdi bazı hocalarımız derdi yani Allahu Teala bu kıra yani Kur'an-ı Kerim bir rivayet üzerine yani korursa yeter, inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Ve bu yani çok önemli bir nokta yani İbn Cezeri'den yani nasıl seçmiş yani öyle bir kolay bir iş yapmamış aslında. Yani şimdi bunu bir başlasa bir muassese diyelim, bir bir yani grup başlasa da bunu yapamazlar yani. Allahu Teala işte seçmek yani İbn Cezeri yani Allah rahmet eylesin. Ee, şimdi İbn Cezeri rahimehullah seçerken de bu tarikleri zaten kendisi dedi ki burada واقتصرت عن كل إمام براويين وعن كل راو بطريقين وعن كل طريق بطريقين مغربية مشرقية مصرية وعراقية yani her yerden seçti yani. مع ما يتصل إليهم من الطرق ويتشعب عنهم من الفرق. Ondan sonra İbn Cezeri rahimehullah başlıyor rivayetlerden bahsetmek, turuklardan bahsetmek zaten bizim konu. Ama bir önemli konu vardı oraya da girmeden önce. Ee, İbn Cezeri Hazretleri e, Neşir kitabını telif ederken Usul-ü neşir diyelim. Usul-ü neşir ikiye bölünür. Bir, e, usul ki tarikler zikrolunlar. Mesela ve senedi ilel kitabil fulani mesela der yani. Yani Teysir'dir, Şatibi'dir. Bir de aynen içerisinde ne vardı? Mesela diyelim ki e, vakıf ibtida. Vakıf ibtida aslında tarik mıdır? Bir konudur yani. Heh, yani ikiye bölündü yani. Şimdi bir usul-ü neşir, usul-ü neşir diyebiliriz aslında akademik olarak yani. Usul-ü neşir dersek vakıf ibtidaya girmesi lazım. Çünkü kaynaklardır yani, neşirin kaynaklarıdır. Ama turukun kaynakları o kitaplar değildir. Hangi kitaplardır? Yani öyle bazı kitapları öyle topladık da öyle bir hızlıcasını okursak yani. Ee, ilk önceden İbn Cezeri Hazretleri El Kamil fil Kıraat el Aşr vel Arba'in Zaidet aleyhi İmam Hüzeli'nin, tabi bu ana kaynağı İbn Cezeri'nin. Şimdi neden bahsediyoruz biz? O dokuz yüz seksen tarikalardan bahsediyoruz. Ana kaynağının birisi ne? Kamil. Kamil'den İbn Cezeri Hazretleri yüz otuz dört tarik aldı. Kamil kitabında. yüz otuz dört tarik. Bazı diğer yüz otuz üç. Yani hilaf. Hani dedik ya bin on sekiz, on yedi, on dokuz. Bazı diyor ama şimdi İbn Cezeri de iki tarik edaiye de var burada. Yani yüz otuz altı olur. Kimin bu? Kamil, Kamil yol. Dedik ya Turuk edaiye var, Turuk Nasiye. Turuk Nasiye olan yüz otuz dört tariktir. Ama Turuk edaiye de iki tanedir, yüz otuz altıya geliyor. Şimdi yani mesela diyelim ki yani ee, nasıl oluyor şey yani e, Turuk edaiye? Mesela bir örnek vereyim. Ee, İbn Cezeri Huzeli'ye nispet etti, Kamil'e nispet etmedi. Hani dedik ya böyle olur Turuk edaiye. Şimdi diyor ki mesela rivayet Varş. Şimdi o Turuk edaiyeler iki e, bir Varş'tan da bir Dur Ebi Amr'dan almış yani. Şimdi diyor ki rivayet Varş. Şimdi bakınız yani okuyacağım burayı. E, e, Tarik Ebil Kasım el-Huzeli. Dedi ki Tarik Ebil Kasım nasıl? Qara biha el-Karazini ve qara biha alel-Muttavvi'i ve qara el-Muttavvi'i alel-Asbahani ve qara ala ashab Varş an Varş. Bak burada söyledi mi? Kamil ismi getirdi mi? Kamil ismi getirmedi. Ama ne dedi? Tarik Ebil Kasım el-Huzeli. Huzeli'nin ismini getirdi. Ama Kamil'in ismini de getirmedi. Bu nedir yani? Turuk edaiye. Ha, bu mesela bir misal veyahut Duri'ni mesela dediği zaman ne dedi? Rivayet Duri an Ebi Amr üzerine mesela dedi haythu kal Tarik İbn Huşnam an Muaddil falan falan an Duri. Burada aynı zikretmedi kitap. Şimdi birinci kitap dedik El Kamil fil Kıraat el Aşr. Sonra ikincisi El Mustenir fil Kıraat el Aşr İbn Sivar. Tabi oradan da